Kontra ataklarında son derece dikkatli, son derece akılcı ve az hata yaparak oynuyor ve bu onları her an golle burun buruna getirebilir. Şimdi orta, ceza sahası, gol pozisyonu ve son anda ikinci pozisyon ve top ağlara gitti, gol. Çok inatçılar, çok dikkatliler, hata yapmıyorlar dedik. Bir anda pozisyonu buldular. Çok ilginç bir gol. Gol Şahin'den değerli futbol severler. yirmi altıncı dakika Esenler Erokspor Gençlerbirliği deplasmanında Ankara'da bir sıfır öne geçti. Kalecisi de orta sahaya yakın Gençlerbirliği takımının, orta geldi, savunma vurdu kafayı. Atak devam edecek. Soner geriye doğru döndü. Halil İbrahim en geriye. Halil İbrahim. Şimdi büyük bir atak kalede. Kale boş. İkinci gol şansı olabilir ikinci yarıda. Ortaya çevrilen top. Atak devam ediyor. Savunma yerini alamadı ve top ağlara gitti, gol. Cezayı kesti. Abdurrahman ilk golü hazırladı. İkinci golü bitirdi. Abdurrahman'ın golü. Burada kaleci Übeyt çok büyük bir hata yaptı. Kalesine döndü. Savunma yerini aldı. Ortaya çevrilen top. Burada seken top. Atak devam etti. Ve penaltı noktası üzerinde önce kontrol. Bu zarif hareket, bekletmeden vuruş. Esenler Erokspor Gençlerbirliği karşısında iki sıfır kazanıyor ve adını beşinci tura yazdırıyor.